Milliyetçi Hareket Partisi Elazığ İl Başkanı Yunus Bal'ın amcası Şevket Bal hayatını kaybetti.
Milliyetçi Hareket Partisi Elazığ İl Başkanı Yunus Bal'ın amcası Şevket Bal vefat etti.
Şevket Bal abimize ahirete ait haklarınızı helal ediyor musun? Helal olsun. Helal ediyor musun? Helal olsun. Helal ediyor musun? Helal olsun. Allah razı olsun.
74 yaşında hayatını kaybeden merhum Şevket Bal için öğle namazını mütakip Şahinkaya Mahallesi Camisi'nde cenaze namazı kılındı.
Allahu Ekber.
Cenaze namazına MHP Elazığ Milletvekili Semih Işıkver, kamu kurum müdürleri, STK temsilcileri, oda başkanları, merhumun yakınları ve kalabalık bir topluluk katıldı. Merhum Bal, kılınan cenaze namazının ardından Şahinkaya Mahallesi mezarlığında toprağa verildi. Bal ailesi taziyeleri Yeşilkent Fethi Ahmet Baba Camisi'nde kabul edecek.